Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Ben Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee arkadaşlar bugün sizlerle beraber Erdinç'le beraber arkadaşlar. Evet Erdinç, merhaba de. Çok çirkin. Evet, Erdinç'le beraber kupa kasma yapıyoruz. Bakın şu an kupam görüyorsunuz. Şu an kupam bin yedi yüz kırk beş. Bunu iki bin yapar mıyız? O zaman hadi. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an Erdinç beni duymuyor. Aslında Erdinç arkadaşlar. Bir dakikacık. Evet, Erdinç şu an kaydı durdurdum. Ben mikrofonu kapatıp şey böyle biraz konuyu falan anlatayım arkadaşlara, tamam. Evet arkadaşlar, kandırdım. Arkadaşlar kendine çok güzel eksiler elde edebilecek. Ee, eksiler elde edebilecek yani arkadaşlar, bu aslında kısma şey değil. Erdinç'i kışkırtma yapıyoruz. E ya yazıktır, günahtır. Çocuğa gidin abone olun. Erdinç'e onun kanalda ee, yanar. <laughs> Ay çok güzel olacak. O zaman daha çok şüphelenmesin. Ben mikrofonumu açıyorum şu an, duymaz beni. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle yani. Evet şimdi o zaman başlaydım. Ben Barley aldım. Görevim var çünkü. Evet başladık arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet. Bu arada Erdinç'in kanalı Erdinç'e. Gidin abone olun ona da. Erdinç şu an bu arada durdurdum. Ben bazen mikrofonumu kapatıp bir şeyler söyleyeceğim, tamam. Arkadaşlara. Evet arkadaşlar, şu an mikrofonum kapalı. Erdinç beni duyamıyor ama siz Erdinç'i duyabilirsiniz. Arkadaşlar şu an başladık olaya. İlk iki maçlar böyle güzel ama bu isteyerek yapmadım gerçekten. İlk iki maç falan güzel oynayacağım arkadaşlar. Ölür inşallah. Hatta ben öl öldürürüm be kendimi. Sonra arkadaşlar kötü oynamaya başlayacağım. Ye yeah, oldu zaten. Yani böyle arkadaşlar. Erdinç bu arada ölmüş ama benim şeyimde ya. Ben Barley'de ortaya gitmeyecektim. Başka karakter alayım. O zaman ben El Primo alıyorum. Hem ortaya gittiğimde güzel şeyler yapabilirim. Tamam.
Arkadaşlar ben Rosa alırım, içlerinden geçerim ya da Edgar falan. Ama şimdi düşük almam lazım. Ben eksi yemek istemiyorum. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza girdik. Yani arkadaşlar ilk iki maçı düzgün oynayacağım dedim. O yüzden sözümde duruyorum yani. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız. Şurada bir tane Sutu var ya, ben ona öleceğim. Ama bir de ya, ay, Byron geldi ya. Zıplamaya çalıştım da olmadı. Arkadaşlar bu ne? Vallahi isteyerek yapmıyorum. O zaman Erdinç şöyle yapalım. Sen başka bir karakter al istersen. Sutu'yla bu şey haritada oynamayacağım. Düşük kupa bir şey. Abi bir şey değil. Ee, bakayım. yirmi rütbe olmayan bir şey al. O zaman sen ne al bilin? Bo. Bo al. Hı hı. Ya da istediğini al. Tek tek değiştirin karakterleri istersen. Bu arada arkadaşlar em kendini suçlayacağım ya. Kötü oynan ya. E, ben şuna bak. E, buralara koymayacağım falan diyeceğim. Kızacağım da kendime. <laughs> Çok güzel olacak. Evet arkadaşlar. Üçüncü maçımıza girdik. Artık şunu yenmek istiyoruz. Evet başladık. Elif Firmo'yla ben güzel şeyler yaparım düşünüyorum. O da zaten e, Samurai Ruff. Tamam gel o zaman şunları falan alalım. Bir dakika. Daryl'ı ben almaya çalışacağım. Özür dilerim abi ya. Tamam sen uzak, uzakta dur sen. Git git pus istersen pus. Ben gelene kadar bir pus. Ama pusmam ki. Bu arada arkadaşlar Eğlence de teşekkür ediyorum. Videoma çağırdım. Em, sağ olsun da geldi. Beni bilmezler burada. Yani teşekkür ediyorum Erdinç sana da. O yüzden onun kanalına gidin hadi abone olun ya. Ama abicim böyle olmaz ki bebeğim dur. Yani ben de e, çıkamıyorum ben burada bir şey oldu. Oyun takıldı. Baştan gireyim bir dakika.
Arkadaşlar oyun takıldı çünkü, özür dilerim. Evet, girsen oyuna, özür dilerim Erdinç. E, oyun takıldı. Tamam. Tamam arkadaşlar, başlayalım. Ee, o zaman başlıyoruz. Evet Erdinç'im. Erdinç beni duyar mı? Ha, tamam tamam. Ok. Evet arkadaşlar, o zaman dördüncü maçta yeniyoruz. Kolayca. Tamam Erdinç'ciğim. Kolayca bakın. Çok dümelik bir karakter alıyorum ve ortamın içine yargıyı öğretiyorum. Erdinç'ciğim, hazırsın bunu görmeye. Erdinç, biraz bilirim şeyin var ama biraz konuş da insanlar sesini duysun.
Evet, hazırım.
Bakayım. Arkadaşlar yargı daha, daha zannediyor. <laughs> Erdinç'ciğim. Özür dilerim. Evet arkadaşlar. Bu maç birinci oluyor. Bakın birinci. Kesin birinci. Oğlum kesin lan. Kesin. Ben orta yük toplamaya gidiyorum. Bu arada bir önceki videomda dediğim gibi eğer üç like gelirse önceki videoma eğer üç like gelirse önceki videoma arkadaşlar ee, ilk dört bin beş yüz kupa kasıyorum. Arkadaşlar şu an isteyerek öldüm. İsteyerek ortaya gittim zaten. Duymuyor beni. Yazık. Arkadaşlar yazıktır, günahtır. Gidin ya, abone olun ya. Şu sesi açayım da çok şey bir şey yapmasın. Evet arkadaşlar. Lan ben yürümüyorum. Kendisi gidiyor. Vallahi ben yürümüyorum. Dur. Ha. Tamam. Tamam, hesaplaşma. Ya ne yapayım, adam on bir yük ya. Ya bir önce olurduk ya. Neyse. Boş ver. Tamam, bu sefer birinciyik. Bu sefer birinciyik. Aynen. Ama bu sefer birinciyik. Değil mi Erdinçciğim? Erdinç, bu arada bu videoya kaç like istiyorsun?
beş like atarsınız. Ben biliyorum siz basketçisiniz, atarsınız. Ama ben üç like istiyorum. Siz basketçisiniz. Basketçiler affetmez olan. Hadi bakayım bastırın. Evet, başlıyoruz o zaman. Ben şöyle gideyim, ortaya yük toplayayım. Aa, raf raf raf. Vur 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 vur. Ya ya öldüremedim ya. Ortaya gir gir. Gir ortaya. Ya pusarak olmaz ya, saldırı biraz. Belki şanslı çıkarak saldır saldır. Erdi, e, arkadaşlar Erdinç'i duymayabilirsin çünkü mikrofonu kapalı onun çünkü. Gel gel gel, şunlara saldıralım. Hadi hadi. Erdinç ya niye öldün ki? Erdinç. Ya burayı keseceğim ya, olmaz. Biz kupa kasacaktık. Eksi yemeyecektik. Biz sadece artı yedimiz var herhalde. Ya boş ver şimdi, moralimiz bozmayalım. Ya. Neyse buraları koyma. İnternet gitti. Tamam. O zaman burayı koyma. E, burayı koymam o zaman. E, o artı tamam tamam. Tamam o zaman burayı koyma. Biz artı yedi aldığımız yerden başlatıyorum. Şimdi o zaman hemen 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 bir e, artı yedi aldık ya, ondan bir hemen girişimi yapayım o zaman. Tamam burayı koymam. Arkadaşlar. Arkadaşlar Erdinç çıktı. Bir dakika arıyorum. Arkadaşlar arıyorum. Arkadaşlar oh, arıyorum şu an. Şöyle yapmıyor. Abi olmadı ki böyle. Abi çıktı ki. Arıyorum ama siz görmüyorsunuz. Benim gösterebilirsin. Bakın. Cevap yok değil mi?
Neden ara? Arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım ki ya. İnternet gitmiş. Arkadaşlar olmaz ama böyle video ya. Arkadaşlar olmadı ya. Aha arıyor. Dur, arıyor. Alo. Alo.
Evet.
Duyar mısın?
Burada sayın sesi çok, çok az geliyor.
Şimdi
Hayır da aynı.
o zaman telefonun sesini aç.
Açık.
Tamam Erdinç. Ee, ben arıyorum seni.
Tamam.
Arkadaşlar. Ee, özür dileriz. Böyle bir olay yaşadık da biz de istemezdik. Ama ben o ben o kışkırtmayı yapacağım. Vallahi yapacağım. Şimdi gelir mi sesim? Tamam. E, videoyu başlatıyorum. Artı yedi aldığımız kısımdan başlıyorum. Tamam. Başlattım. Evet arkadaşlar, artı yedi aldık. Gördüğünüz gibi proyuz biz. O zaman bu ikili devam ki. Hmm. Gene şimdi ikinci olduyduk. Şimdi birinci oluyoruz be. Sprout gel öldürelim. Gel gel gel. Gel. Dur. Öldüreceğim ben şunu da duvar koydu ya. Duvar koydu ya. Dur. Cini öldüreyim. Cini öldüreyim. Cini gel. Öldüremedim ya. Tamam topla. İşte gene gideceğim. Zehirde öleceğim bu sefer. Zehirde. Evet arkadaşlar. Aha gel gel gel. Gel peşimden gel peşimden şunları öldürebiliriz. Tamam öldürebiliriz. Ya gel sen öldürecek Erdinç ya.
Gel seni öldürecektik vallahi. Git Spike öldür. Tamam Spike ölecek, Spike ölecek. Öldür öldür öldür. Gel gel benimle beraber gel. Benimle beraber gel. Gel gel gel. Gel gel. Tamam vur onlara, sen öldürür ki ya. Git sen öldürün ki. Git git. Ya git bak bana güven git. Ya dur ben seni koruyacağım ya. Ya Engin çok kötü oynan ya. Oynasan birinci olacaktık. Ya tamam. Ee, o zaman o sana özür dilerim. Biraz yükseldim de orayı keserik. Tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz ikinci olduk gene. O zaman şimdi birinci oluyoruz ha. Evet ben Barley aldım ve çok güzel. Ortaya gidip böyle ultimi atacağım. Sen bir dakikacık. Sen bo al bo. Ama bak insanlara saldırmamız gerekir. Yoksa olmaz. İnsanlar diyecek bu ne be pusucudur bunlar.
Az önce
Ah. Evet arkadaşlar şimdi birinci oluyoruz. İkinci olduk şimdi birinci oluyoruz. Yeah bro. Ha gel gel gel. Şu şunları daralım şunlara. Gel gel gel. Git git. Git öldürün git. Git öldürün. Hadi be. Öldürün be. Ya Erdinç çok kötü oynadın ya. Ya interneti bahane edeceksen git ya. Erdinç dur bir. Ya ya arkadaşlar ben kıyamayacağım vallahi, ben gerçekten alıştırma yapıyorum ya. E arkadaşlar her şeyi söylüyorum. Ya Erdinç ben dayanamayacağım. Ben sana kıyamam, sana kışkırtma mışkırtma yapamam. Bunlar ne? Yenildik ya, hep yenildik ya. Hep yenildik ya. Bunların hepsi bir kışkırtmaydı. Sana kızmalarım falan. Yok ben kızamadım. Evet görüyorsunuz. Evet. İntikam alacaksın. Alma ya. <laughs> Boş ver. Arkadaşlar Erdinç'in kanalına abone olun. Yazıktır günahtır ya. Ya. Erdinç bir ara yükseldim ya sana. Erdinç çok kötü oynan ya.
<laughs> Erdinç. Em, buradan gidin. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Erdinç neler hissetti? <laughs> Bilin, o yüzden mikrofonumu kapatırdım. Söylerdim. Arkadaşlar. Vallahi özür dilerim, sana da geldin. Ama <laughs> özür dilerim, ne yapayım? İnternette problemler yaşadık. Biraz zorladım seni hatta. Ya en son dedim ya bitireyim bence. Kışkırtma böyle olsun. Ben çünkü daha çok kızmaya dayanamayacaktım. Yüreğim bu ona şey koyu vermedi. Daha çok devam ettirirdim ama yok, ben kıyamadım sana. <laughs> Ben de böyleyim ya. Peki intikam alacaksın. Erdo. İntikam alacak mı? Yok yok, alma alma. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Erdinç'in kanalına Erdinç'e abone olun. Vallahi. Çok güzel videolar var onda da. Ve kulübe gelmeyi unutmayın sakın. Arkadaşlar. Abone olun, otuz abone olsun.
Abone kaldı şu an.
Arkadaşlar abone olun şuna, otuz abone olsun da. Şey yani olmasın bana şey, bir şey olmasın.
Çok fena kışkırtma yapıyor.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ha arkadaşlar, bu tarz bu tarz şeylerin için eğer üç like gelirse Erdinç'e kışkırtmanın devamı geliyor. Bay bay.